Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Duy Beni'den yepyeni özel fotoğraflarımız geldi. Hemen sizlerle de bölüşüyorum. O dizide neler baş veriyor arkadaşlar? Heyecan dolu bir bölümle karşınızdayız. Duy Beni oyuncularından şaşırtan bir bölümle karşınızdaydık arkadaşlar. Leyla ile Aziz'in planı ne? Ne Eşimle Kanat arasında neler yaşandı? Bahar Hoca'nın hüzünlü ölümü herkesi şok etti. Olaylı bir bölümle karşınızdayız. İzlemede kalın arkadaşlar. Duy Beni'den yepyeni görüntülerimiz gelecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın.